Yarım saattir valizler yerleştirmeyi bekliyoruz. Adamlar, bütün valizler dolu. Adam diyor yarın size göndereceğim.
Karşıdan alırsınız. Yoksa
Telefon numarası birbirimize verin.
Yarın %100 atarım yani. Yarın %100 atarım.
Arabada yeri yok ya. Arabada yeri yok yani. Bütün yerler dolu. Biz de böyle bekliyoruz, bilmiyorum ne olacak yani. Otobüs otobüs değil. Şey taşıyorlar. Malzeme yani, malzeme. Yani her şey taşıyorlar. Yani bunlar sanki kamyon firması yani, kamyon firması. Ha. Şuna bak yani. Yeri yok yani. Böyle bunlar ne taşıyorlarsa peynir, meynir, zeytin. Saçmalık ya. Vallahi saçmalık ya. Neyse. Kamyon, kamyon, otobüs, otobüs taşımacılık kamyon.